Şu ana kadar bütün devlet imkanlarıyla, sivil toplum kuruluşlarımızın bütün imkanlarıyla, içeriden dışarıdan, ülkemizin içinden ve dışından pek çok Müslüman gayrimüslim unsurlar, teşekküllerin gayretleriyle, destekleriyle elhamdülillah kardeşlerimizin, ailelerimizin maddi sıkıntıları kısmen giderilmiş, önümüzdeki dönemde de hepimizin oluşturacağı gayretle, hepimizin mükellefiz. Şehitlerimizi, bu aziz şehitlerimizi saygıyla anarken, rahmetle anarken emanetlerine de sahip çıkmanın
Dediler. Yavrum mu dedi, karım mı dedi, ne dedin, Allah'ım mı dedi. Hepsi şey, tavuk şeyi gibi hepsi yığıldılar. Hepsi yığıldılar.
İsminiz yenge hanım?
Bir tane ufacık çocuğumdan her gün buradayım.
Naciye Kaya, Mustafa Kaya'nın eşiyim ben.
Sizin eşiniz de mi şehit oldu?
Evet, evet Mersin'e götürdük.
Mersin'e mi götürdünüz?
Ben daha önce de abimi kaybettim maden ocağında. Bu ikinci şehidimiz.
Aynı madende mi kaybettiler?
Yok, hayır, Aydın Söke'de Uyarlar Madencilik'te kaybettim. Bir kişi olunca duyarlı olmuyorlar ama üç yüz bir olunca herkes ayağa kalktı. Bir, biri de bir, bini de bir bunun. Yazıklar olsun var ya, sebep olanlar bizden beter olsun.
Bu kadar şehitlerin, bu kadar çocukların, onların ahı onlarda kalsın. Onların üzerinde olsun bunların ahı. Babasız kaldılar. Babasız kaldılar. Anne, bizim bayramımız bitti.
Zehir ettiler bayramı.
Eşlerimizden gitti. Eşlerimizden gitti. Bayramı burada.
Bize bayram mı bıraktılar, bize bayram mı bıraktılar?
Toprağı öpmeye geldik biz buraya. Toprağı öpmeye geldik.
Herkes yaşasın bıraksın.
Toprağı.
Bizde bayram kalmadı artık, bize bayram gelmez.
Ellerini öperken toprağı öpmeye geldik. Ellerini öperken. Sebep olanların gözü kör olsun. Sebep olanların gözü kör olsun.
Kimin umrunda kimin? Kimin umrunda, unuttular bile.
Sebep olanların gözü kör olsun.
Unuttular bizi. Bizi kendi halimize bıraktılar.
Çocuğum baba diyor, başka bir şey demiyor. Çocuğum baba diyor. Başka hiçbir şey söylemiyor. Yüreklerimin yağı eriyor.
Vereyim abla.
Ve içsin.
Soma'da iki ay önce bir büyük olay yaşadık. Ve burada üç yüz bir çocuğumuzu kaybettik. Ve bu o, o büyük kazadan sonraki ilk bayram günü istedik ki maden şehitlerimizin yakınlarıyla, aileleriyle, çocuklarıyla bir arada olalım istedik. Onları yalnız bırakmayalım istedik. Onların duygularını, hissiyatlarını biz de e, fark edelim, paylaşalım. Mümkün olduğu kadar yanlarında olduğumuzu gösterelim istedik. Onun için buradayız. Doğrusu bayramlarda insan güzel şeyler söylemek istiyor. Bayramlar çünkü mutluluk anlarıdır, sevinç anlarıdır. Ee, ancak Soma'da bu bayram maalesef hüzünsüz bir sevinç olamıyor. İster istemez bayram sevincimiz o büyük kazanın e, hüznüyle gölgeleniyor. Ancak e, doğrusu şehit çocuklarımız için yapacak maalesef elimizde fazla bir şey yok. Yapabileceğimiz geride bıraktıkları yakınlarını mümkün olduğu kadar kimseye muhtaç etmeden, sorunlarla mağdur etmeden yardımcı olmak, onların hayatlarını rahat bir şekilde sürmelerini sağlamaya çalışmak. Bu konuda biliyorsunuz hükümetimizde, meclisimizde, devletimizde, hayırsever insanlarımız da herkes elinden geldiği kadar gayret sarf ediyor ve gerçekten güzel gelişmeler oldu. Artık hiç kimsenin kafasında maden şehidi yakınları mağdur kalacak diye bir tereddüt kalmadı. Bunu görmekten ayrıca mutluyum. Tabii ki iş bununla bitmiyor. Bizim bir e, bizim bir e, düşüncemiz var, bir e, e, tabiri yerindeyse iddiamız var. Bu e, on üç Mayıs maden kazası, Soma maden kazası olayı Türk madenciliğinde bir dönüm noktası olsun, bir milad olsun ve bizim madenlerimiz de çağdaş standartlara kavuşsun diye bir e, beklentimiz vardı. O beklentide çok şükür mecliste şu anda görüşülmekte olan torba kanun çerçevesinde alınmakta olan ciddi tedbirlerle de o da karşılanıyor. Tabii ki Soma bir madenci kasabası. Tabii ki burada bu büyük maden, bu, bu büyük, büyük potansiyel olan maden bir şekilde işletilecek. Ama bu işletme şartlarının çağdaş standartlarda olması önemli. Ayrıca madencilerimizin de yaptıkları işte memnun olmaları, yaşadıkları hayattan memnun olmaları gerekiyor. Bu çerçevede de güzel gelişmeler olduğunu duymaktan ayrıca mutluyuz. Ben hüzünlü de olsa bütün madenci ailelerine, madenci yakınlarımıza, şehit yakınlarımıza tekrar başsağlığı diliyorum. Bayramlarını kutluyorum. Her zaman yanlarında olduğumuzu ifade etmek istiyor. Sizlere de teşekkür ediyor. Hayırlı bayramlar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler, iyi bayramlar.